Tadı nasıl diye merak ediyorsanız kanalımıza hoş geldiniz. Gene çok fazla bulunmayan Kinder Schoko Bons isimli böyle bayram şekeri gibi ufak Kinder sürpriz yumurtaların ufak bayram şekeri gibi paketlenmiş halini buldum. 125 gram ağırlığı var. Fiyatı 225 lira. Her zaman her yerde bulunmayan bir ürün. Hemen tadına bakıyorum. Kesinlikle reklam değildir. Dediğim gibi bulduğumuz yeni ürünleri Tadı Nasıl kanalında paylaşıyoruz. Tadına bakıyoruz. Fiyat bilgisi veriyoruz. Bu şekilde sağlığa yararlı, zararlı, tabii alerjiniz varsa bu konuda dikkatli olmalısınız. Doktor tavsiyesinin dışına çıkmamalısınız. Hemen ürünü açıyorum. Bakın şöyle ufacıcık bir ürün, misket kadar. İçinde de böyle dolgu mevcut. Bakın şu şekilde Kinder sürpriz yumurtanın ufaltılmış, içi doldurulmuş hali. Misket büyüklüğünde. Tadı lezzetli tabii ki. Maalesef bazı ürünler lezzet konusunda erişilemeyecek noktaya geliyor. Dediğim gibi alerjiniz varsa sakın sakın yemeyin. Biz kanal olarak bulduğumuz raflarda ilk defa deneyimleyeceğimiz ürünleri bulup YouTube kanalımıza atıyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.